Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklara, Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerdeki son duruma üstüne üstlük Borsa İstanbul ons altınla birlikte de videoyu sonlandıracağım. Hepinize arkadaşlar önceki videoya attığınız yorumlar için canı gönülden teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Çok güzel yorumlarınız var. İyi ki bu kanalı açmışım diye bana bir kez daha dedirttiniz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçeyim ki zamanınızı çalmayayım. Arkadaşlar, kısa vade Bitcoin düşen trendin alt bölgesine kadar gevşemişti. Ve buradan güzel bir tepki aldı. 57 binlere kadar geldi ve en olası senaryo ise 59 binlere kadar belki bir ihtimalle yine gidebilir. Peki bu yükseliş acaba yine buradaki hareketleri getirir mi? Buradaki yükselişleri getirir mi diye sorgulayacaksınız. Arkadaşlar, kendi fikrimi söyleyeceksem 59 bin hatta 60 bin üzerine atamayacağını düşünüyorum bir şekilde. Neden peki? Oraya birazdan geleceğiz. Şimdi kısa vade tabloları sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, 4 saatlikte durum bu şekilde. Şöyle bir düşen trend yarattı kendine. Burayı da kırdı. Hiçbir problem yok. Kısa vadede biraz daha gidici gibi gözüküyor. Biraz daha pozitif gibi gözüküyor. Diğer grafiğimize baktığımızda ise burada bir trend hattı vardı. Buraya temas gelmedi. O yüzden aşağıda bir boşluk var. Şuradaki iğnede bir boşluk var. Bu da tehlike saçıyor. Hala da bu tehlike geçmedi. Peki şurada bir düşen trend vardı. Bunun üzerine attı. Şimdi nasıl gözüküyor? Şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Kırması için 57.350'yi aşması gerekiyor 4 saatlik bazda. Eğer aşabilirse arkadaşlar buradaki direnç konumuna kadar büyük ihtimal yükselmeye başlayacaktır. Bunun da seviyesi şöyle baktığımızda 58.300 bölgesi olacaktır. Zaten şu aralıkta çok büyük savaşlar dönüyor arkadaşlar. 58.000 ile 61.000 arası. Burası bayağı bir direnç bölümü olacaktır bizler için. Ve insanlar fiyat buraya geldiğinde satmak isteyebilir. Çünkü önümüzde çok derin bir haber akışı var. Bu riski kimse almayacaktır diye düşünüyorum. Kısa vadede de son durum bu şekilde arkadaşlar. Peki şimdi gelelim asıl büyük tablolara. Neler dönüyor, neler olabilir bunları sizlere anlatacağım. Birincisi arkadaşlar şöyle oldu. Bitcoin 57.000'den 52.000, 51.000'e düştü ve altcoin'lerde öyle ahım şahım bir gevşeme olmadı farkındaysanız. Bu altcoin dominans grafiği zaten önceki videoların hepsinde bundan bahsettik. Bu şekilde bir yapısı vardı. Dirençleri aşağı aşağı gidiyordu. Ama arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Yani altcoin dominansı gitti, Bitcoin dominansı düştü, Bitcoin kendisi de düştü. Şimdi tekrar yükseliyor. Bitcoin dominansına odak kaymaya yine başladı. Bakın grafik zaten bu şekilde. Burada bir yükselen trend vardı. Yine aşağıki bölgesinden destek aldı. Bu da arkadaşlar peşinden şu hareketleri getirebilir.
Bitcoin eğer buradan geriye doğru çekilirse altcoin'ler dayanamayabilir. Çünkü geçen seferde, yani geçen sefer dediğim bu alt noktaya geldiğinde destek vardı. Buralarda öyle amşam destek yok. Yine başladığı noktaya geri dönebilir eğer Bitcoin geri çekilirse. Yine dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Ve kafanızın karışıklığını gideren bir indikatör vardı arkadaşlar. Günlük bazda mükemmel derecede çalışmasa da %90 çalışıyordu. Pozitif sinyal geldiğini bu indikatör sayesinde anlayacaktık. Burada bir kesişim yok. Yani arkadaşlar boğa gelmiyor. Boğa geliyorsa da şu an haberi yok kimsenin. Boğa geliyorsa da indikatör bazlı olsun, teknik anlamda olsun bir haber yok, bir kesişim yok, bir şey yok. Almak için sebep yok ve aslında satış için baskılar var burada da. Şimdi bu ortalama sarı yukarı kestiğinde boğa getiriyor. En azından çıkış getiriyor. Şu anda sarı kırmızı yukarı kesmedi. Kesmesi için 63.900'leri aşması gerekiyor arkadaşlar. Bu da şu anda çok zor. Yani yükseliş falan kaçırdığımız yok arkadaşlar. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Zaten yükseliş geliyorsa haberini sonradan bile alsak önemli değil. Örnek veriyorum, haberini sen şurada aldın. Bak burada aldın haberini. Çok önemli değil. Şuradaki yükselişi yakalarsın, yine karını alırsın. Burada bir acelemiz yok. Uzun zamandır P-Cycle'a da bakmadık arkadaşlar. O indikatörde bakmak lazım. Hatta yorumlarda da yazanlar zaten vardı. Haftalık bazda bu indikatöre sizlerle beraber bakalım. Tablo şöyle gözükecek. Arkadaşlar P-Cycle'a göre de yeşilin aşağısındayız. Genelde yeşil ortalamanın aşağısında olduğumuzda zaten negatif oluyoruz. Negatiflik boğuyor bizi yani. Tekrardan sarının üzerinde kalıcılık sağlamadığımız sürece yükseliş falan gelmiyor arkadaşlar. Boğa falan gelmiyor. Onun da seviyesi 62.800. Bunu da geçiyorum. Şimdi aslında habere çok fazla bakmamak lazım bu dönemlerde. Çünkü haberlerden pek bir etkisi yok. Yani haberler zaten çok fazla pozitif haber de geliyor ama piyasanın çıktığını ben göremedim. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Ayın 11'inde arkadaşlar, Eylül'ün 11'inde Amerika'nın enflasyon verisi geliyor. Beklenti 2,6. Buna göre de insanlar pozisyon kovalayacak. Şimdi beklenti 2,6 ise 2,6 ve aşağısı gelirse, 2,4'e kadar gelirse problem çok fazla olmaz. Hatta olumlu olur diye düşünüyorum. Onun daha da aşağısı gelirse çok büyük riskler oluşacak. Resesyon riski zaten tavanda, herkes korkuyor. Ons altın o yüzden çıkıyor. Ve beklentinin iki tık üstü gelirse de yine negatif bir senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Bunlar ayrı bir şey. Fed faiz beklentisi 25 baz puan, 50 baz puan değil, 25 baz puan gelmesi bence çok daha mantıklı olacaktır. En azından Fed'in hala gücü olduğunu göreceğiz ve resesyon riskini biraz da olsa ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi panik halinde bir 50 baz puan gelseydi insanlar resesyon geliyor deyip altına kaçardı, ons altına kaçardı. Buralar biraz karışık mevzular arkadaşlar. Buraya şu anda girmeyi düşünmüyorum. Biz tablolardan ilerlemeye devam edelim. Şimdi geçenki videoda kaldıraçtan bahsettim. Çünkü çok fazla long short açarak burada testere şeklinde kazananlar olmuştu arkadaşlar. Şunları sileyim, siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Şu şekilde tablomuz temiz kalsın.
Bunu da silelim hatta şöyle. Adam long açıyor, short açıyor, long açıyor, short açıyor, long açıyor. Yine short'a doğru gidiyorken bunu bir kestiler. Short'a gidemedi adam. Orta kısımda burada long'unu kapattı. Tekrar burada short'a döndü. Aşağıda kapatacaktı ama aşağıda değdirmediler. O adam şu anda panik halinde bekliyor. Yani burada bir boşluk varken pozisyonlar burada kapanabilir. Short pozisyonlar burada kapanabilir. Long pozisyonlar da arkadaşlar buradan şu an açılamadı zaten. Ama buradaki tabloya göre burada long pozisyonları açıldı. Sadece korkutan taraf şu, çok fazla aşağı iğne geliyor. Yani buradaki desteğimizin ben tekrardan değdiğinde Bitcoin dayanacağını düşünmüyorum. 52 bin dolarları, 53 bin dolarları tekrardan test ederse buradaki desteği kaybedeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Haftalık bazda şu grafiğe böyle baktığımızda uzun zamandır şuradaki kırmızı bölgeye bir test gelmedi ve buradaki destek konumu olan da seviyesini de vereyim hatta sizlere arkadaşlar. Şurada da ufak bir desteğimiz var. Buradaki desteği de iğne bazlı yardı geçti Bitcoin. Şimdi burası da pek fazla güven vermiyor. Burası da vermiyor. Burası da vermiyor. Son neresi kalıyor arkadaşlar? Şuradaki yer kalıyor. Buradaki yerde nereye denk geliyor? 45 bin 46 bin dolar. Hatta aksine bakarsak 44 bin dolara kadar, yani şuradaki boşluğa kadar bir destek var burada. Ve aşağımız boş. Yani bizi tutan ne var? Burası var arkadaşlar. Bu tarafa baktığında burada çok fazla bir destek göremiyorsun. Yani inanılmaz bir destek burada yok. Sadece şu kısımlarda var 51.800. O da zaten buraya tekabül ediyor. Ama sağlam olmadığını burada gördük. Çok fazla alıcının burada olmadığını gördük bu iğne sayesinde. Yani bizi burası da korumaz. Burayı kaybedersek bizi burası da korumaz. Global taraftan da kötü haberlerin gelmesiyle beraber son düşüş benim fikrimce arkadaşlar. Bunu zaten defalarca sizlere söyledim. Son bir düşüş gelecekse bu kısımlara kadar gelir. 45 bin lira, 43 bin lira, 46 bin lira bu aralığa kadar gelir. Baktık düşüş gelmiyor. Baktık indikatörler al sinyali veriyor. Pozitife döneriz. Zaten bu piyasada duruma göre şekilleniyorsun. Durum neyse onu konuşuyorsun. Şu anda ben inanılmaz pozitif olduğumuzu düşünmüyorum. Hala da teyit yok çünkü. Ama negatif olduğumuzu düşünüyorum. Hem önümüzde haber akışı çok fazla hem de bu aşağıdaki destek çok zayıfladı. Yani buradan çok fazla güvenip de alan ben artık olduğunu düşünmüyorum. Alanlar varsa da zaten arkadaşlar bunları patlatacaklardır diye düşünüyorum. Altcoin'leri son bir düşüşle beraber içini boşaltıp artık benim için şu seviyeler eğer gelirse büyük rally bence başlayacaktır. Her ne olursa olsun. Kış ayı da geliyor. Yani eğer son bir düşüş yaratırlarsa rally kaçınılmaz olacaktır diye düşünüyorum. Son bir sağlam bir düşüş ama. Onun haricinde ise bizi boşlukta bırakıyorlar zaten. Yani negatifte kalamıyorsun, pozitifte kalamıyorsun. Bir çıkıyor bir iniyor, kafayı yiyorsun, kaldıraçta devam edemiyorsun. Ne olacağını tam olarak kestiremiyorsun. O yüzden arkadaşlar çok fazla gaza gelmeyin. Kafanız belki de karışmıştır şu anda yükseliş geldiği için. Çok fazla gaza gelmeyin. Teyit alalım, ondan sonra biraz daha zaten rahatlayacağız. Şimdi altcoin'lerin biraz da sağlam kalmasının sebebi Ethereum'un destekte olmasıydı. Geçenki videoda anlattım bunu. Buradaki destek bölgesi tekrardan zayıflayabilir. İğne geldi, test edildi. Bir daha test edilebilir arkadaşlar. Seviyesi de 2160 seviyesi. Bakın şöyle bir olay var Ethereum'da. Burada bir yükselen trend var arkadaşlar. Bu şekilde bile alsan sorun olmayacaktır. 2160 seviyesi eğer kırılırsa bile buradaki trende kadar tekrardan bir temas gelebilir. Yani 1900'lü seviyelere. Bu da işte son düşüşlerden bir tanesi olabilir. Ethereum'a baktığımda test edilmediği bir direnç var mı diye baktığımda bir tek şuradaki kısım kalıyor. Ya direnç dedim, destek işte arkadaşlar. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Buradaki kısım kalıyor. Bu da zaten burayla kesişiyor. 1900'lü seviyelerle kesişiyor. Bu da tamamlanırsa buradan yine dev bir adım atabiliriz diye düşünüyorum. Hem altcoin'ler adına hem Ethereum adına. Çünkü gerçekten ciddi bir momentum kaybı var. Bitcoin zirve yaparken Ethereum yeni bir zirve burada gerçekleştiremedi arkadaşlar. Yani burada da bir boşluğu var Ethereum tarafında. Bu boşluğu doldurması gerektiğini düşünüyorum. Bu da zaten altcoin'lere yansıyacaktır. Bitcoin dominansı sizlere bahsetmiştim burada aslında. Bitcoin dominansı tekrardan güç kazanabilir diye arkadaşlar. Bitcoin dominansı haftalık baktığımda yine buradaki tablonun kırılmadığını görüyoruz aslında. Yine buradan destek aldığını ve artık üst tarafında direncinin zorlandığını, artık buranın da kolay bir şekilde aşılabileceğini düşünüyorum. Bu da Bitcoin dominansını bayağı bir yukarıya yine taşıyabilir. Altcoin'leri biraz da ezebilir. Total market cap burada düşen trendi vardı. Alt bölgesindeydi. Destek alabileceğinden bahsettim. Aldı da zaten, direnci şu anda aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Kolay olmayacaktır. Hatta şöyle kapanış bazlı alırsak şu anda zaten tam direnç bölümünde duruyor. Kolay olmayacaktır. Bu kısmı aşarsa arkadaşlar 2 trilyon üzerine piyasamız atabilir. Kısa vadeli de olsa bunu başarabilir. Tether dominansı tekrardan yükselen trendin aşağısına kadar gevşedi. 4 saatlikte baktığımızda ise tablo şöyle gözüküyor. Bu olumlu bir sinyaldir. En azından şuradaki orta bandın aşağısındayız. Belki şu şekilde hareketi devam eder ama buradan yine tepki alacağını düşünüyorum. Yani kriptolarda son durum bu şekilde arkadaşlar. Bu tabloya göre ciddi bir alıcı vardı bu aşağıki konumda. Aslında bu biraz da bizi döndürdü. Fakat çok güçlü olacağını nedense ben düşünmüyorum. En azından fikrim bu şekilde. Tabii ki yanılabilirim ama fikrim bu şekilde. Sizlere bunu söylemem lazım. Zaten olay bu. İzleyelim görelim. 59.000 seviyesi 60.000 seviyesi aşılmadan ben çok fazla pozitif olacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani X platformundan gerekli duyuruları zaten ben sizlere yapıyorum. Analiz Coin 1 yazarak sizler de buraya takip edebilirsiniz bu arada. Hızlı bir şekilde şöyle ons altına geçeyim, sonra Borsa İstanbul'a geçeyim. Ons altında keyifler biraz da olsa yerinde, en azından zirvelerde kalmaya devam ediyor ve şu aşağıdaki desteği de daha kaybetmedi ve çok kolay bir şekilde de test etmek istemiyor aslında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ons altın burada artık sıkıştı. Bakın burası direnç bölgesi. Artık şu tabloyu, yükselen trendi kaldırmak istiyorum. Bu artık işimizi görmeyecektir. Zaten artık dışına bir kere çıktıysak bu kanal artık bozulmuştur. Kaldırınca tablo böyle gözüküyor. Bakın Sürekli olarak gidip geliyor. Fiyat burada toparlanmaya çalışıyor. Ve aşması gereken seviye 2525 seviyesi arkadaşlar. Burayı aşabilirse ons altının yolu açıktır. Ve ons altın arkadaşlar artık hızlı bir şekilde yeni bir zirveye doğru gidecektir diye düşünüyorum. Destek seviyemiz ise 2475 seviyesi, aklınızda bulunsun. Borsa İstanbul'a çok fazla pozitif kalamadık maalesef. Belki bir kırılım yaptı, iyi gider diye düşündük ama aşamadığı için yine negatife döndük ve şu anda da daha da negatif ilerliyor. Şu anda pek fazla güven vermiyor. 9400'lü bölge en güzel alım bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Hatta düşen trendi kaldırdığımda arkadaşlar tablo böyle gözüküyor. Aşağı sarkmalar da var. Yine aşağı doğru sarktı. Şuradaki bölge test edilebilir, 9400'lü bölgeler aklınızda bulunsun. Globalde Trump ve Harris'in tartışması var arkadaşlar. Yani tabii ki iki tane başkan adayı, kimin kazanacağı çok önemli. Trump kazanırsa çok fazla Bitcoin gider diye düşünenler var. Harris kazanırsa daha da fazla aşağı düşeceğini düşünenler var. Bu haber arkadaşlar seçim sürecinde oylar sayılırken çok fazla etkili olacaktı. Sonrasında ne olacağını kimse bilemez. Trump kazanır diye beklentiye girip üstüne milletin boşaltabilirler. O yüzden tehlikeli bir haberdir bu. Çok fazla aldanmayın. Kasım'a kadar daha var. Seçime daha çok var Amerika'nın. Evet, son durum bu şekilde olsun. Kafanızın karışıklığını giderebildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Tekrardan son video attığınız yorumlar için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Beğeni atanlara, yorum atanlara ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.